Hitit Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi hizmete girdi. Merkezde üniversitenin akademik ve idari personeli ile öğrencilerin yanı sıra tüm Çorum halkına eğitim verilecek. Pek çok konuda eğitim ve sertifika vermek üzere uzman kadrosu, teknolojik altyapı ve kar amacı gütmeyen hizmet anlayışıyla eğitimler düzenleneceği açıklandı. Yaygın kurslara ek olarak üniversite sanayi, üniversite kamu kurumları işbirliği kapsamında özel ve kamu kurumlarının her türlü eğitim, sınav ve danışmanlık taleplerine cevap verilebilecek olan merkezde hafta içi, hafta sonu, gün içi ve akşam eğitimleri verilecek. Milli Emlak Genel Müdürlüğü tarafından tahsis edilen merkezde eğitimler idari personele verilen pratik temel İngilizce kursuyla başladı. Bahabey Caddesi Diş Hastanesi karşısındaki merkezde bilgisayar programları, genel İngilizce, diksiyon kursu, Ebru kursu, mental aritmetik kursu için ön kayıtların başladığı açıklandı. HİTİTSEM hakkında yardımcı doçent doktor Eşref Savaşbaşçı ÇRT'ye bilgi verdi.
Merhabalar, Hitit Üniversitesi Sürekli Eğitim Araştırma ve Uygulama Merkezimiz eğitimlerini başlamak üzere açılışını yapmıştır. Bu merkezde hem üniversitemizin öğrencilerini, akademik ve idari personellerini ve aynı zamanda da Çorum'da yaşayan tüm paydaşlarımıza, iş adamlarına, ihtiyaç duyabilecek olan kamu kurum ve personellerine her türlü eğitimi verebilmekteyiz. Eğitimlerimiz içerisinde şu anda web sayfamızda yer alan 13 tane eğitimimiz yer alıyor. Bunların içerisinde Avrupa Birliği Sertifika Programı en başta ilan etmiş olduğumuz programdır. Excel programımız yine aynı şekilde Visual Basic kodları ile Excel programlama. Access programımız yine keza web tasarımla yine bununla beraber kullanabileceğimiz bilgiler arasında yer alıyor. Bununla beraber araştırmacılar için kullanabildiğimiz SPSS temel düzey ve ileri düzey, yapısal eşitlik modelleri, yabancı dil kursumuz ki şu anda en önde olan kurslarımızdan bir tanesi, çok sayıda da başvuru almaktayız. Tamamı internetten online olarak yapılmaktadır kurs başvurularımızın. Diksiyon kursumuz, Ebru kursumuz, mental aritmetik eğitimcilerin eğitimi, bu da Çorum'da ilk defa yapılan bir eğitim. Çevremizde mutlaka mental aritmetik mantığını anlatan kurslar vardır ve mutlaka çocuklarımızı da buralara göndermişizdir. Bizim amacımız daha fazlası ve niyetimiz eğiticilerin eğitimini sağlayabilmek olacaktır. Temel Osmanlıca ve temel Arapça kurslarımız da bir diğerleri olacak. Bunun dışında bina hakkında biraz bilgi vermek istersek, binamızda şu anda 6 tane sınıfımız yer alıyor. Bunlardan birisi bilgisayar sınıfı. Son model bilgisayarlarla donanmıştır. Binamız 24 saat güvenlik kamerası ve kayıt altına alınmış. Aynı zamanda güvenlik görevlisi 24 saat burada nöbet tutmaktadır. Bunun dışında binamızın iklimlendirme ve soğutma sistemleri hazır. Elektrik kesintisine karşı hazırlamış olduğumuz yine çok büyük bir jeneratörümüz devrede ve faaliyetine başlamıştır. Tabii binamızda yaklaşık 2 hafta sonra tüm eğitimlerimizi başlatmış olacağız. Bu 2 haftalık süre içerisinde öğrencilerimizden ön kayıtlarını ve taleplerini alıp Bu taleplerden sonra da eğitimlerimizi planlandığı şekilde başlatmayı düşünüyoruz. Öncelikle üniversitemizin akademik ve idari personellerinin eğitimiyle ilk olarak bir başlangıç yapmıştık. Burada İngilizce eğitimiyle başladık. Ama bu İngilizce eğitiminin dışında çok sayıda yabancı uyruklu hocamızı da yine kendi bünyemizde istihdam ederek diğer eğitimlerimizi de planlamış olacağız. 2 hafta sonra başlayacak olan eğitimlerimizin tamamı web sayfamız üzerinde online kaydı açılmıştır. Adresimizi hatırlatmak gerekirse www.hititsem.hitit.edu.tr adresi üzerinde tüm bilgilere ulaşabilmektesiniz.
HİTİTSEM bünyesinde tamamlanma aşamasına gelen temel düzey ofis programları, yaşam koçluğu eğitimi, anlayarak hızlı okuma, fotoğrafçılık, bilgisayarlı muhasebe, Arapça, Osmanlıca, çocuklara yönelik İngilizce, resim kursu, folklor ve halk dansları kurslarının da kısa bir süre içerisinde verilmeye başlanacağı açıklandı. Merkeze gelen taleplere göre her türlü kursların da verilmesi planlanıyor. Çok amaçlı sınıflar ile laboratuvarların yer aldığı binada en fazla 20 kişilik eğitim grupları oluşturularak hizmet verilecek. Ayrıca binanın bir kısmında yer alan Hitit Üniversitesi Hacı Bektaş Veli Araştırma ve Uygulama Merkezi de kısa bir süre içerisinde çalışmalarını tamamlayarak hizmete girecek.